Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün ee, birazcık yağmur yağdı köyde. Bakın arkadaşlar, ee, gelenginin yani gelincik derler, hani bir hayvan vardır ya, şu köstebek. Heh. O hayvanın topladığı yer görüyor musunuz? Ortada.
Arkadaşlar e, köye birazcık yağmur yağdı. Biz de dedik ki gelelim. Bir fiğlerimizi kontrol edelim. Bir nohutlarımızı kontrol edelim. E, şimdi babam aşağıda bir iki üç parça yerimiz var. Onları kontrol edecek. Ben de şöyle dedim, bir ineyim, bir e, video alayım, bir göstereyim. Fiğlerimizin durumu ne durum? Hani ekerken falan zaten gördünüz hepiniz. Görmediyseniz de görün, gören arkadaşlar olmuştur muhakkak. E, fiğlerimizin düzeni bu şekilde arkadaşlar. Şöyle e, bir karışı iyice açayım. Bir karışı geçmiş. Yani yirmi üç, yirmi yedi, yirmi sekiz santime kadar ulaşmış fiğlerimiz. Şöyle genel durumları iyi, güzel. Bir sıkıntı, bir zarar yok. Yağmur da yağmış zaten arkadaşlar. Yağmur da güzel yağmış. Hemen bir on beş yirmi dakika hızlı bir şekilde yağdı da yine de güzel yağmış yani. Şimdi Allah Allah havadından esirgesin. Bir de arkadaşlar geçen dolu düştü videomuz vardı. Dolu maalesef birazcık e, zarar verdi. Şurayı da Ömer sürmüştü arkadaşlar. Ömer'in tarlası. Burayı da Ömer'in adası yapmıştı. Onun yanını ben yaptım. Onun yanını yine Ömer yaptı. Orada e, son adasının yanındaki fiğ yine bizim. Dedim ya arkadaşlar, tüm parçalı şuralarda zaten bunun yanı e, Bilal abinin, yani amcaoğlunun. Yani hep parçalı parçalı gidiyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Köstebeğin e, verdiği zararlar ortada. Yine rüzgarlı bir hava. Rüzgar esiyor. Şöyle bir çıkayım bakayım yukarıya. Yukarıda nohutumuz var, ona bir bakacağım. Video yapmak için çıkıyor. Öncesinde gezdik dolaştık. Bir de arkadaşlar birkaç gündür video atamıyorum. Onun sebebi de e, eve gelen su tıkanmış.
Tıkandığı için iki üç gündür kazma kürek e, kazıyoruz. Kepçeyle çalışılacak gibi değil çünkü ekili tarlaların, ekinlerin içinde. O yüzden kepçe sokmak abeş kaçar. Vatandaşın e, mahsulüne zarar vermek olmaz. Kazmayla kürekle suyu bir şekilde hallettik. Tıkanıklığı açamadık, itfaiye falan. Su bastık, hava bastık. Ne yaptıysak açamadık tıkanıklığı. Yani inanın ki çok video çıktı ama çekemedim çünkü çok yoğun tempodaydık. Yağmur bir yandan. Su işi çok gıcık bir iş zaten. üç buçuk kilometre hat var. Su hattı, altmış üçlük boru. Acaba orada mıydı, burada mıydı? üç buçuk kilometrenin içinde nereyi bulacağız ki? Fiğlerimizin genel durumu iyi arkadaşlar. Şöyle çok güzel yani. Çok muazzam. Yağmur yaradı. İnşallah bu sene zararsız, ziyansız mahsul kaldırmayı nasip eder Cenab-ı Hak. Yoruldum. Şöyle nohuta da bir bakalım. Durum neymiş nohutlarda? Şöyle bir genel gözlem yapalım. Nohutumuz da iyi arkadaşlar da. Burada bir seyrelme niye olmuş acaba? Neyse. Şu zıkım olasıca çayır otunu bir yavaşlamat, yavaşlatamadık arkadaşlar. Ve traktörün çiğnediği yerlerde bazı şöyle baktığımız zaman şöyle izler belli. Zayiatlar olmuş. Ama e, genel durumu şu şekilde bakalım arkadaşlar. Bir karıştıralım. E, yirmi üç ne gelir? beş santimde yukarısı gelir. yirmi yedi santim. Şu anda genel durum yirmi yedi santim. Ve çiçeklenmeye başlıyor arkadaşlar yavaş yavaş şöyle. Ee, çiçek açmış. Yavaştan. Nohutlarımız güzel. Şu şekilde baya baya uzamışlar.
Fena değil arkadaşlar, çok şükür. İnşallah emeğimiz boşa çıkmaz. Hiçbir e, çiftçinin, çalışanın daha doğrusu. İnşallah emeği boşa çıkmaz. Şöyle bir bakalım. Güzel arkadaşlar, şu an için problem arz etmiyor. Doğa zaten mis gibi. E, hava kararmak üzere. Sürülü yerler. Zaten e, bu taraflar, bu nohut ektiğimiz taraflar arkadaşlar, nadasa bıraktığımız yerler. E, hani herge bıraktığımız yerler. Nohut ekiyoruz. Mer, e, mercimek, fiğ neyse. Yani kara tane ekiyoruz. Hani kara tane derler. Nohuttur, mercimektir, fiğdir. Bu tarz ürünler ekiyoruz genelde. E, nadas olan yerlere. Arkadaşlar uzatmayalım. Videoyu burada sonlandırıyorum. E, bundan sonra inşallah daha güzel videolar gelecek. Yani daha güzel deyince şimdi bu tarz videolar genelde. Çünkü bunun üzerine uğraşıyoruz. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Ee, bana destek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, abone ol butonunun yanındaki zil var arkadaşlar. Zil, çan neyse. Ona da tıklayarak onu aktif hale getirip beni yarı yolda bırakmazsınız. Videolarımı beğenin, yorum yapın. Düşüncelerinizi, e, bilgilerinizi aktarın bize. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepiniz iyi ki varsınız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı bereketli seneler olur inşallah arkadaşlar. Allah'a emanet olun.